Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Harika bir tarif ile geldim bugün sizlere. Çikolatalı çörek hazırlayacağız. Çok lezzetli, çok harika olan bir tarif. Nasıl yapılır, nasıl hazırlanır gelin hep birlikte öğrenelim. Evet, kabımı hazırladım. Kabımın içine 2 su bardağı ılık süt döküyorum. Eğer süt ölçüsü çok diyen arkadaşlar olursa azaltabilir yarı yarıya. 1 su bardağı sıvı yağ. İlk olarak çöreğin hamurunu hazırlıyoruz. 1 adet yaş maya erittim biraz ılık suda. 2 yemek kaşığı şeker. Çikolatalı çörek biraz tatlı oluyor arkadaşlar. Göz ayarı tuz, bir miktar tuz. Ama şeker her zaman daha fazla olacak bu çörekte. Bir tane de yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını hamuruna koyacağız. Beyazını üzeri için kullanacağız. Şöyle sarısını içine bırakıyorum. Beyazını bakın burada. Bunu bir kenara alacağım. Daha sonra kullanacağız. Şimdi koymuş olduğum malzemeleri çırpıcıyla ilk aşamada şöyle karıştırıyorum. Çırpıcıyı kullanmamın sebebi ellerimin batmaması için. İyice çırpıyoruz. Yumurta iyice çırpıldı. Tüm malzemeler karıştı. Tuz ve şeker eridi. Şimdi üzerine un ilavesine geçiyoruz. Un ilavesi 5 bardak koydum ben kabımın içine. Yetmezse daha ilave edeceğim. Nasıl olacak? Ele yapışmaz, kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Normal poğaça hamuru gibi bir hamur olacak arkadaşlar. Bunun tek bir farkı, bu biraz tatlımsı hamur oluyor. Evet, ilk aşamada kaşık ile karıştırıyorum. Dediğim gibi elim batmaması için bu işlem. Daha sonra elim ile yoğuracağım. Tahminen 7 bardak 8 bardak un gidecektir arkadaşlar. Benim ölçülerim biraz fazla. Eğer çok diyen olursa azaltabilir tabii ki de. Hiçbir sorun olmaz. İyice özleşene kadar hamuru güzelce elimizle yoğuruyoruz. Elimize yapışmaz bir hamur olduğu zaman bilin ki hamur kıvamı olmuş demektir. Ne kadar güzel yoğurursanız hamur o kadar lezzetli olur. Gördüğünüz gibi bakın elime hiçbir şekilde hamur yapışmıyor ve tamamen özleşti. Şimdi hamuru mayalanması için bekleteceğiz. Ne kadar bekleteceğiz? Yarım saat ve 1 saat arası bekleteceğiz. Sıcak bir ortamda hamurumuzun mayalanması gerek. Eğer soğuk ortam olursa o zaman çabuk mayalanmayacaktır. Hamurun üzerine şöyle ben bir poşet geçiriyorum ki hava almasın. Hava almadığı zaman çok daha çabuk kabaracaktır. Sıcak ortamda beklettim. Gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Şimdi hazırlamaya geçelim çikolatalı çörekleri. Hamuru düz zemine alıyoruz.
Evet, düz zemine koyduk hamuru. Şöyle güzelce bakın toparlıyorum hamuru. Biraz un sepeledim. Unun üzerinde hamuru güzelce toparlıyorum ve şöyle hamuru şimdi ufak parçalara böleceğim. Çok güzel kabardı, çok güzel mayalandı hamurumuz. Birazcık un sepelettiriyorum ki yapışmasın. Şöyle elim ile uzatıp biraz ufak parçalar halinde kesiyorum. Yani avucumuzun aldığı kadar parçalar olacak arkadaşlar. Çok fazla yumru gibi de yapmayın. Gördüğünüz gibi bu kadar büyüklükte yeterli. Şimdi ikinci parçayı da aynı şekilde ufak parçalar halinde kesiyorum. Daha sonra eşitleyeceğim. Hepsini aynı ölçülerde olmasına dikkat edeceğim. Toparlayacağım. Şöyle yine un sepeledim. Bakın her bir hamuru, çörek hamurunu şöyle bakın elim ile güzelce toparlıyorum. Top şekline getiriyorum. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olabilir. Bildirimleri açabilirsiniz. Yayınlanan tarifleri ilk izleme şansına ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde elimle güzelce hamurları toparlıyorum. Hepsini eşit miktarda yapmaya özen gösteriyorum. Evet, hamurlarımız hazır. Şimdi çörekleri hazırlama aşamasına geçeceğiz. Tekrar düz zeminime un sepeledim. Bir oklava ya da merdane de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Her ikisi de olur. Hamuru şöyle biraz uzun şekil vereceğiz arkadaşlar. Hani yuvarlak değil de biraz uzun şekil veriyoruz. Burada ekmeğe sürdüğümüz çikolatalardan var. İster hazır alın, ister kendiniz yapın. Çikolata nasıl yapılır? Daha az maliyetle videosu da kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Ekmeğe sürülen çikolatalar nasıl yapılır diye bakabilirsiniz videosuna isterseniz. Evet, göz ayarı koydum. Şöyle 2 çay kaşığı kadar koydum. Şimdi üzerini kapattım. Çikolata eridiği zaman her yere yayılmaması için güzelce sıkıca kapatıyoruz ve yine bir kesiciyle şöyle ince uzun şeritler halinde kesiyoruz. Bakın güzelce yapıştırmamız lazım ki içinden çikolata akıp her yere batırmasın. Bu bir püf noktasıdır arkadaşlar. İçinden akıtmayın arkadaşlar. Aktığı zaman güzel olmaz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çöreklerimi hazırlayacağım.
Çok kolay, çok basit. Elinize alıştığı zaman da çok çabuk yapacaksınız arkadaşlar. Hazırlaması çok kolay. Gördüğünüz gibi hızlı çekime geçtim. Hızlı bir şekilde çörekleri hazırlıyorum. Başka şekilde verebilirsiniz isterseniz. Bu zor gelirse normal poğaça gibi içine de koyup kapatabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tepsime koydum. Birkaç tanesi kaldı hamurların, onları da başka bir fırın tepsisine koyacağım. Şimdi yarım saat mayalanması için tepsi mayasında beklettim. Gördüğünüz gibi mayalandı. Şimdi üzerine şöyle yumurta beyazımı ayırmıştım. Çırpıcıyla, yani çırpıcı dediğime bakmayın, çatal yardımıyla şöyle çırpıyorum. Yumurta beyazını bir fırça yardımıyla çöreklerin üzerine sürüyorum. Şöyle her yerine yavaş yavaş sürüyoruz. Bu sefer de bir tatlı çörek hazırlayayım dedim arkadaşlar. Kanalımda birçok poğaça tarifi var. İsterseniz bakabilirsiniz. Hepsi birbirinden lezzetli ve nefis. Bu sefer de tatlısını hazırlayalım dedik. Ha, isterseniz bu tarif ile peynirlisini de yapabilirsiniz. Normal poğaça da yapabilirsiniz. Ne yapmanız gerek? Şekeri biraz azaltın hamurunu, o kadar. Evet. Burada benim kırılmış ceviz içlerim var arkadaşlar. Onlardan şöyle çöreklerin üzerine serpiştiriyorum. Fındık, fıstık, badem, susam, her çeşidi olur. İstediğiniz malzemeyi üst kısmına serpiştirirsiniz. Yumurta beyazını da sürmemizin sebebi dökülmemesi için arkadaşlar. Yumurta beyazı bunları tutkal gibi yapıştıracak ve dökülmemesini sağlayacak. Evet, çöreklerimizi hazırladık. Fırınımı 200 dereceye ayarladım. Yüksek ısıda fırınımı pişmek üzere çörekleri götürüyorum. Harika oldular arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çöreklerim nar gibi kızardı. Kızardığı zaman fırından aldım. Bunu unutmayın. Hemen kızardığı zaman alın. Çünkü bunlar çabuk pişen bir yiyecek. Çok ekmek gibi çok tutmanıza gerek yok. Kızardığı zaman hemen alın ki pişiyor zaten. Şimdi biraz soğumasını bekledim. Daha sonra sizlere şimdi bir tanesini kıracağım. Nasıl olduğunu kendi gözlerinizle görün arkadaşlar. Bakın yumuşacık fos fos kabaran harika çörekler oldu. Bakın içinde çikolatası da mis gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapar hazırlarsınız. Hazırlaması son derece kolay olan bu çöreği. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Sosyal medyada paylaşın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.